Şimdi kitabınızın iki boyutlu çizim uygulama resimleri bölümündeki uygulama biri mutlak koordinatlara göre çizelim. Bunun için line komutunu çalıştıralım. Çizeceğimiz çizimin başlangıç noktası olarak yüz virgül seksen verilmiş. Klavyeden yüz virgül seksen yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şu anda çizeceğimiz çizimin başlangıç noktası yakalanmış oldu. Resmimizi sağa doğru çizmeye başlayalım. Resimdeki ölçülere bakarsak ilk çizeceğimiz çizgi sağa doğru on beş birim olacaktır. Yani x değeri on beş birim artacak. X değerimiz yüzdü. on beş artacağı için en son yüzdü. Üzerine on beş eklediğimiz zaman yüz on beş oluyor. Klavyeden yüz on beş yazıyoruz x değeri için. Y değeri ise değişmiyor. Herhangi bir değişiklik olmadığı için y değeri seksen olarak kalıyor. yüz on beş virgül seksen yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi yukarı doğru on birim çizmemiz lazım. X değerimiz değişmiyor. yüz on beş olarak kalıyor. Y değeri on birim artıyor yukarı doğru. Y değerimiz en son seksendi. Üzerine on eklediğimiz zaman Y değeri doksan olacaktır. Klavyeden yüz on beş virgül doksan yazıp Enter tuşuna bastık. Şimdi sağa doğru yirmi boyunda bir çizgi çizmemiz lazım. Yani X değeri yirmi birim artacak. X değerimiz en son yüz on beşti. yirmi eklediğimiz zaman yüz otuz beş olacaktır. Y değerinde bir değişme yok. Y değeri en son doksandı. doksan yazıyoruz onun için. Ve Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi aşağı doğru on birim çizmemiz lazım. X değerinde bir değişme yok. En son yüz otuz beşti. Y değeri on birim azalacaktır. Yani doksan iken seksen olacaktır. seksen yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi sağa doğru on beş birim gideceğiz. X değerimiz on beş birim artacak. X değeri en son yüz otuz beşti. on beş eklediğimizde yüz elli olacaktır. Y değerinde bir değişme yok. Y seksen olarak kalıyor. yüz elli virgül seksen yazıp Enter tuşuna bastık. Şimdi yukarı doğru kırk uzunluğunda bir çizgi çizmemiz lazım. X değerinde bir değişme yok. X yüz elli olarak kalıyor. Y kırk birim artacağı için seksen artı kırk yüz yirmi olacaktır. Klavyeden yüz elli virgül yüz yirmi yazıp Enter tuşuna bastık. Şimdi sola doğru elli boyunda bir çizgi çizmemiz lazım. X değeri elli birim azalıyor sola doğru gittiğimiz için. En son yüz elli idi X değerimiz. elli çıkardığımız zaman yüz kalacaktır. yüz virgül. Y değerinde bir değişme yok. En son yüz yirmi idi. yüz yirmi olacaktır. yüz virgül yüz yirmi yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi aşağı doğru Y değeri kırk birim azalacaktır.
X değerimiz yüz değişmiyor. Y değeri yüz yirmiden kırk çıkardığımız zaman seksen. seksen ilk başladığımız noktaydı zaten, yüz virgül seksen noktası. yüz virgül seksen yazıp Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi başladığımız noktaya geldik. Komutu bitirmek için Enter tuşuna veya Escape tuşuna basabiliriz. Bu uygulamada siz çizim yaparken eğer ekranınız küçükse veya büyükse zoom komutlarıyla ekranın büyüklüğünü veya küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz.